Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere Antalya yöresinden bir tarifle geldim. Bugün sizlerle cive yemeği yapacağız. Bir Antalyalı olarak bu tarifi sizlerle paylaşmasaydım gerçekten içimde kalırdı. Cive yemeği çok az malzemeyle yapılan çok pratik ve çok lezzetli bir yaz yemeği. Dilerseniz sözü daha fazla uzatmadan hemen yapımına başlayalım. Yemeğimiz için bir Türk kahvesi fincanı olacak şekilde zeytinyağını tenceremize alalım. Yağ ısındıktan sonra orta büyüklükteki 2 adet soğanı iri olacak şekilde doğradım. Yağın üzerine şimdi onu ekliyorum. Ve soğanlarımın diriliği gidene kadar kavurmaya başlıyorum. Kavrulan soğanların üzerine iri bir şekilde doğradığım 10 adet sivri biberimi ekliyorum. Biberlerimin üzerine iri iri doğramış olduğum 6 adet domatesimi ekliyorum. Bütün malzemelerimizi çiğden kullanıyoruz. 2 yemek kaşığı yıkadığım pirincimi ekliyorum. 1 tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber kullanıyorum. Son olarak tuzunu da ekliyorum. Tüm malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra tenceremin ağzına bir kapak kapatıyorum ve kısık ateşte pirinçlerim şişene kadar yemeğimi pişiriyorum. Yemeğimi hemen kontrol ediyorum. Domates suyunu saldı. Pirinçler domatesin suyuyla çok güzel bir şekilde şişti. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Ocağımın altını kapatır kapatmaz 3-4 diş sarımsak eziyorum. Ve cive yemeğinin olmazsa olmazı fesleğen ekliyorum. Burada ben 4-5 dal kadar fesleğen kullandım. Ve şimdi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Cive Antalya'da yaz aylarında çok sık yapılan bir yemektir. Özellikle etli domateslerle yapılır ve gerçekten çok lezzetli bir yemektir. Kesinlikle ön yargılı yaklaşmayın. Mutlaka az bir malzemeyle de olsa denemenizi çok isterim. Şimdi tekrardan bir kapak kapatıyorum ve şöyle bir 10 dakika kadar dinlendirip yemeğimi daha sonra servise sunabilirim. Servis tabağımı alıp size yakından da göstermek istiyorum. Bu arada videomu izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız çok mutlu olurum. Çünkü bu sayede videolarım daha çok kişiye ulaşıyor. Bugün sizlerle Antalya'ya ait Antalya'mızın en güzel yemeklerinden biri olan cive yemeği tarifini anlatmaya çalıştım. Umarım herhangi bir kusurum olmamıştır. Olduysa Antalyalı hemşerilerimden affola diyorum. Bugünlük de bir tarifin sonuna geldik. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.